Evet arkadaşlar, merhabalar. RageQuit TV kanalındasınız. Bugün Frostpunk oynuyoruz. En son neler yapmıştık, neler yapmıştık. Tam da burada kalmıştık diye hatırlıyorum. Aynen, yol çekip karakol kurmuştuk. Karakolla birlikte buhar çekirdeği alabilecektik. Buhar çekirdeği birlikte şöyle bir şeye bakayım. Oo, çelik sıkıntı. Evet, buharlı kömür madeni araştırmıştık. Araştırmalarımız, kanunlarımız imzalanmış. Benim çeliğe ihtiyacım var ya. Olmadı bak, çelik ilerleyen zamanlarda. Şu an bunu iptal etmeyeceğim tabii ki. Bunu araştırıyor. Çelikle ilgili başka neyiniz var arkadaşlar? Buharlı çelik fabrikası. Çelik fabrikasını buharlı çelik fabrikasına dönüştürebilirim. 40'tan 70'e çıkıyor. Hemen hemen %50 arttırıyor. Mantıklı mı? Mantıklı. Şunları açmadığımız için hiç bunlar hak getire. Buralarda çok güzel şeyler var. Neyse, çelik fabrikasını bizim araştırmamız lazım arkadaşlar. Yaşam ve sağlıkta da ev var direkt. Barakayı da araştırıp eve gitmemiz lazım. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Videoyu umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsanız altta hemen beğeni butonuna basıp oha eksi 70 mi olacak ileride? Evet arkadaşlar, siz de beğeniyorsanız aşağıdaki beğeni butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Eğer önerdiğiniz bir şey varsa, yani bunu böyle yap, bak bunu burada yanlış yaptın gibi şeyler altta yorumlarda da belirtirseniz çok sevinirim. Merak etmeyin arkadaşlar, bu seri patlasa bile biz bu soğuktan öcümüzü mutlaka mutlaka alacağız. Kaptan, halkımız protesto yapmak için toplanmış, tedavi görmeyen hasta sayısını artmaya devam ediyor. Ama bu sorun görmezden geliyor gibisiniz. Bir şeyler yapmanızı talep ediyorlar. Yani şey diyorlar. Bir kere hepsini şey yapamam. Yeni sağlık merkezi açarım arkadaşlar. Ama ben hepsini de tutup da bir anda imkansız yani. Yok mu güzel bir yer, boş bir yer? Heh. Baktık, buraya koydum. Hemen yolumu çektim. Mühendisimi de ayarlamam lazım oraya. Umarım elimde vardır. Bakayım şöyle bir 11 tane çocuğum var. Mühendisler nerede çalışıyor? Çocuk ne oluyor? Aa, en son idam için arkadaşlar iyice biz böyle artık inancı sömüren bir yönetim haline geldik ya.
Oo. O buharla öldürüyorlar. Oo arkadaşlar buhar yani sıcak sudan, yani çünkü sıcak su 100 derecede kaynıyor ya, doğal olarak sıcak sudan bile çok, yani buhar yanığı bilmiyorum ya. Ben bir ara çaydanlıkla bir sıkıntım olmuştu o konuda. Bir insanımız öldü. Ölsün arkadaşlar, insan ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Evet. Hızlandıralım birazcık zamanı. Hızlı hızlı ilerleyelim. Bakım evi inşa et diyor ya. Bir dakika. Ben bakım evini niye inşa edemiyorum? O iş bizi patlatır. Ne diyor? Kaptan bir grup yorgun afetzede şehrimize ulaştı. Çılgın açıklamalarında uzaklardan geldiklerini ve birçoğunun yolda öldüğünü belirtiyor. Kıyamet geliyor ifadesini. Ha, evet, uzaktan şimdi arkadaşlar bu bahsettiğim bir fırtına var ya, Winter is coming. Onu görenler gelmiş. İki de onlara yardım, onları şehre getirmek için bir arama ekipleri göndereceğiz demiş. Bu grup şehrimize girecek. Diğerleri ne yapacağına sen karar ver. Sen karar vereceksin mi? Gelsin bakalım. İşçim geldi mi? Bakayım, o 15 işçim geldi. Çok güzel. Hemen şuradan iki tane buhar çekirdeği, çok güzel. Buradan da buraya kayalım. Üst tarafı komple bitirmiş olacağız böylelikle. Hemen şuradan da odunlara birazcık abanalım. İşte o depomuzu kullanalım yani. Kömür madeni değil de çelik fabrikasında eksiğimiz olabilir mi? Bakalım hemen ona. Çelik fabrikası nerede ya? Heh, şurası herhalde. Senin ısıtıcını açalım kardeşim. Sen birazcık şey gibisin. Müşkül gibisin. Fullmüşüz zaten burada. Avcı kulübesi. Buraya da fullleyelim ya. Buraya da 9 kişi verelim. Hani maksat yemek getirsinler o arada. Buraya ne koymuşuz? 6 tane. Pardon. Bir dakika. Ha, şu görev vardı. Buradan 2 kişi çekip yatak açmış olduk arkadaşlar. Umut birazcık artıyor ama bakım evini inşa edemeyeceğiz büyük ihtimalle. Çünkü kanun imzalamamız lazım.
Work starts.
Bak.
All workers double your effort for our divine.
Modern protezler araştırıldı diyor ama araştırılması benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Niye? Çünkü niye? Çünkü daha uçan avcıları falan araştırmamışız. Ya şu barakayı bir araştırayım ya. Yoksa o bana ne dedi? Ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lütfen dur. Lütfen dur. Şimdi iki tane görevim var arkadaşlar. Bir tane bakım evi. Kanun yeterse onu yaparız. Bir de evleri yaşanabilir kıl diyor.
Evleri yaşanabilir kılmam için benim 20 tane çelik istiyor da ya. Hay Allah. Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika dur. Babacım ver buna gazı. Ver 3'ü. 3'ü veremiyoruz mu? Tamam. Ver buna gazı. Fulle. 22 saat mi kaldı? Şöyle bakayım. Kömür mü istiyorsunuz arkadaşım? Bir dakika. Ben size kömür vereceğim. Ne kadar koruyacağım? 2 gün koruyacağım. Abo. Nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Barakayı araştırdık. Bunu biz araştırmayla kurtarırız. Anca kurtarırsak yapacak bir şey yok. Nasıl yapalım? Şuna bakayım. Buhar merkezi menzilini geliştir diyor. Bu işe yaramaz. Jeneratör açık bir durumdayken sokulduğu ısı alanındaki sıcaklık 2 seviye artar demiş. Bütün ısı alanındaki sıcaklığı bir seviye arttırmanızı sağlar. Bu bizi kurtaracak olan şey ama 25 tane bize şey lazım. Hemen. Hemen hemen hemen. Hop, 25 tane geldiyse şunu da fullüyoruz. Hemen geri dönüp izcilerimize bakacağız. Amerikan zırhlı aracı USS Hephaestus'un giderken arkalarında bıraktığı geniş buzdan koridoru takip ediyoruz demiş. Bir mühendislik zaferi. Amerikan zırhlı gemisi Hephaestus tarafından ezilip denize yol açmışlar. Prometheus'un bulunduğu bir silüet görebiliyoruz diyor. İleride biz denizde görüyoruz. Burada yapacak hiçbir şey yok. Yoksa devam. Kurtulanlar da olmuş yani dünya üzerinde. Aa, karakol, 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 bir dakika. Oho, bu da çelik istiyor. Bu da 10 tane işçi istiyor ya. Sinir.
People of God, our wise leader declares work done for today.
Vay. Tanrı'nın insanları, ulu liderimiz bugün işin bittiğini söyledi diyor. Efendim şehirde kargaşa çıktı, bir grup inançlı yeni kanunu tartışmak için sokaklara çıktı ve kısa süre sonra ortalık karıştı. Ne demiş? Kaptanımız gerçeğin sesidir. Bundan nasıl şüphe edebilirsiniz dedi öfkeli bir kadın ağlayarak. O bizim liderimiz ama o da bizim gibi insan ve her insan gibi liderimiz de hata yapabilir demiş. Karşı ben inancımızın peygambere ihtiyacı yoktur dedi. Yapılı bir işçi. Bunu nasıl çözebiliriz? Yani idam edeceğiz adamı. Yapacak bir şey yok. Bana uzanan diller kopsun diyorum yani arkadaşlar. İnançlı korucuları kalabalığa dağıtacak. İnsanlar yaralanabilir demiş. Umut artacak. Kaptanın sesini kullanmak. Aa, yok ya. Öyle bir dünyam var.
Zaten az buz bir şeyimiz kaldı elimizde. Ne var? Sen nesin? Kömür madenisin kardeşim. Ya bak sen çalışmıyorsun zaten. Ben şunu şuradan alayım. Ben seni fullleyeyim ya. Bunlar çünkü yoksa 90 tane hastaya. Bu hastalar nereden geliyor? Hastalar bu çevreden geliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buz tutmuş zırhlı gemiye mi ulaşmış? En kalın buzu ayırmak için kullanılan buhar çekirdeği gemi, buhar çekirdeği bulduk arkadaşlar. Yok kaçanlar olmamış. Pardon ben yanlış anlamışım. Kaçanlar olmamış. Sadece şey olmuş. Yani zırhlı geminin silüetini görmüşüz ve şu anda ona ulaşmışız. <laughs> Adamlar öyle diyor. Tamam alalım, kaynakları alalım. Ya senin artık gelmen lazım. Daha ileriye gitme dur ya. Onu da geri çekersen bir daha oraya gidecek ya. O yüzden sırf üşendiğimden yani. Hadi Allah'ım 2 derece artacak. 3 derece soğuyacak. 2 derece artacak mı?
Bundle up. It's getting colder.
Yani ben nasıl yapabilirim? Eksi 30 derece ben nasıl yapabilirim? Fulle fulle. Burayı hızlı geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. 70 insan 30 tanesi hasta demiş. Şehrimize girecekmiş. Sadece sağlıklı olanlar kardeşim. Zaten şu anda problemdeyim yani.
Get to work. Praise our glorious leader with your labors.
Tövbe yarabbim tövbe. Hadi çelik hadi babacım. Hadi çelik ya. Kriz vardiyasını yapsam huzursuzluk tavan yapıyor. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar patates oluşumuzun jeneratör geliştirmesi araştırıldı demiş. Senin artık halka açık infazdan. Bir kişi daha infaz edince ben kendime gelirim. Ha bu üçü aldı mı? Aldın, çok güzel, iyi bok yedin. Nasıl ben şimdi? Soğuk yanı anlıyorum.
Anlıyorum.
Huzursuzluk zaten umut diye bir derdimiz kalmadığı için. Efendim bir vaizin sizin vizyonunuzu sorgulamaya cesaret. Allah Allah.
Her şeye karşısınız siz de lan.
Muhbirimizin dediğine göre birçok takipçi edinmiş ve birlikte şunu tekrarlıyorum. Biz Tanrı'nın çocuklarıyız. Kaptan kendini diğerlerinden üstüne yanlış yapıyor. Bu tür al. Sen bunu bir yakından takibe al bakayım. Sen kaşındın oğlum. Ben sana başka bir şey demiyorum. <laughs> Kömürü buradan yırtabilir miyiz? Odunumuz iyi geliyor mu acaba? Odunumuz iyi geliyor aslında.
Kömürü buradan yırtabiliriz. Yırtalım. Ama benim çeliğe ihtiyacım var. Niye ben bunu araştırdım? Neyse. Bir gün dayanacaksınız lan. Bir gece atlatacaksınız. Yarın zaten 2 derece hava sıcak. İzciler hemen kampa ulaşmış. Keşfet diyoruz. Barakayı ararken birçok değerli malzeme bulduk. Hasar tamam. Barakayı ararken. Daha devam. Daha doğuya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Benim adamlarım geldi. Evsizlerim çok. Madem öyle kullanabildiğimi kullanayım. Şuraya bir 5 tane atayım. Bir de benim şunu kullanabiliyor muyum? İzci mi yaptım?
People of God, our wise leader declares work done for today.
Sen ciddi olamazsın. İzci mi bu? Yapma. İzci mi? Değil, değil, değil. Güzel. Tamam, bu karakol dalgası. İzciler değil. Çünkü 2 tane izci zaten öyle bir şey işaretlemedim yani. Babacığım sen hemen bana buhar çekirdeği gidip getiriyorsun. Seriden. En seriden. Bir bu. iki. Hemen kendimizi kurtarmalıyız. Baraka. Bir tane inşa edebiliyorum bundan. Niye? Çünkü çeliğim yok. Bak çelikten patlayacağız dedim ben. Şuradan bir başlayayım ben. Tık tık. Çeliği nasıl halledebilirim? Nasıl halledebilirim? Hiçbir fikrim yok ya. Ne var ne? Ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Aslında onu kullanabilirdim ya. Niye böyle sinirlendiysem. La bir günde bir gece daha dayanın ya. 133 hasta. Heh, başladı mı? Adamı bağlamışız ve gitti. Neler oluyor Mithat? Çelik dağla daha da götürme beni sağa daha yeter daha. Onlar da gelsin, bu adamlar gel bir kere gelse güzel olacak. 6 saatlik kömürümüz kalmış. Bir insanımız ölmüş. Daha obo geliyorlar. Daha çok kişi geliyor. Ben o zaman mecbur baraka kuracağım arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok yani. Soğuk moğuk. Şu çadırlardan kuracağım. 1 2 3. Bir tane de şuraya sığar mı? Sığmadı. Şuraya atayım bir tane. 4. Sonra gel. Şunlara bir dakika. Bir dakika bak benim sinirim bozma. Ben sevmem böyle asimetrik olayları. Bir dakika. Sen bir dur. Aynen. Şu çadırı bir yapıştır, bir tane daha sığarmış bak oraya. Neyse fazladan ev bir şey olmaz. Yol istiyorsun tabii doğal olarak.
O yolu da sana ben vereceğim. Böyle de yolumuzu da çekelim komple. Hop. Sadece sağlıklı olanlar. Çünkü zaten 145 tane içeride hastam var. Beni daha da zorlamayın yani. Bir tane daha kurayım bari şuraya da. Bir buraya. Bir tane daha buraya. Maksat hani şu şeyleri halledelim. Mühendis lazım ona da. Mühendisimiz vardır ama. Adam akın ediyor her yere. Bir tane daha çıkartabiliyor muyum? 20 çeliğe bir tane daha çıkartıyorum. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Eksi 40'ı mı gördük? Eksi 50. Eksi 40 da kalmadı.
Work starts. All workers double your effort for our divine.
Bir dakika ben bunu ya artık bak zorla bana resmen Allah Allah. Ben bunu 2'ye çekeyim, 2'ye. Aynen 2'de kalsın. Evet, odun kömürü. Nerede? Kömür madeni, hidrolik kömür çıkarıcı, çelik lazım. Bu çelik bizi patlatmasaydır ya. Lan çık geriye çık. Heh. Sen bana buhar çekirdeği, karakolu kur kardeşim. Bu bana sürekli arkadaşlar buhar çekirdeği gönderip gönderip duracak. Araştırmalardan beni kurtarabilecek bir şey yapabilir misin? Buharlı çelik fabrikası yaparsın. O benim için de güzel olur. Mühendislerim var. 2 tane şuraya, 2 tane şuraya. Ya full işçi mi gelmiş ya? Full işçi ve çocuk gelmiş. Sen hala açık mısın lan yoksa? Yok. Devam edelim, devam edelim. İzciler enkaza ulaşmış diyor. Bakalım kömür ve çelik gelmiş. Daha da sağa götürme bizi. Heh. Artık buradan böyle böyle devam edeceğiz. Ben hemen 20 tane çeliği bulup bir tane daha karakol kurup o taraftan daha malzeme getirmek istiyorum. Daha insanımız da çok ölüyor ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İyi yönetemedik herhalde bu oyunu. Bir tane daha ne diyor?
Your labor is done.
Bu karakol binası tesisinden gelen nakilleri kontrol eder diyor. Tamam, bir tane daha yapamıyorum kardeşim ben bunu. Niye huzursuzluk arttı yine? Yiyecek bizi patlatacak. Büyük ihtimalle. Neler oluyor Mithat, hızlan bari.
Yeni bir başlangıç. Efendim bir grup adam bir evde toplandılar. Burada yaşayan ailenin eski inancının sembollerini sakladıklarını şey yapıyorlar demiş. Madem diktatör birini oynuyoruz, eserleri alacağız. Huzursuzluk. Buradan bir şey kaldı mı? Buradan bence bir şey kalmadı. Mihrap falan onların hepsi geç. Şuradan adaptasyondan şu prostetik, evet. Bunu imzalayalım. Ve
Hear me, hear me.
hayır, sadece sağlıklı olanlar arkadaşlar. Efendim sığınmacıların neden kaçtığını artık net olarak görebiliyoruz. Büyük bir ayaz geliyor. Hazırlanmamız gerek. Bilim insanlarımız gözlemlerinden fırtınanın ne kadar ağır olacağını hesaplayabileceklerini söylüyorlar. Ekipmanlarını hazırlamak ve işaretçiye yerleştirmek için 1-2 güne ihtiyaçları var sadece. Yani nanay. Hadi bakalım. Tövbe yarabbim. Tövbe, daha her şey çok iyiymiş gibi. Bir dakika, ben prosteti yaptım mı? Yaptım değil mi kardeşim? Burada işçim var mı? Var. Ne kadar istiyorsun? 5 çelikten bir tane üretiyor. 34 çeliğim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane çelikten bana işte 6 tane adama şey yapıyoruz. Sen nesin ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur. Yetmiyor muyum ya ben bunu da ölürüm diyor. Ölürüm diyor, yok olurum diyor. Peki ben desem ki sana onu değil de ya bu şunu tutma ya. Üf. Onu değil de şunu da azaltsam desem ne olur? Birer tane. Dur bakalım. Arkadaşlar baksanız arkadan neler geliyor ya. Neymiş? Aramamızda yiyecek bir şey yok diyor. Şuraya da hemen devam. Bugünlük kriz var fazla. Ha şey. Çelik fabrikası. Tamam hadi bir iki insanımız ölmüş. Bugünlük affınıza affediyorum sizi. Ama buralar tabii ki donuyor. Eksi 50 ile donuyor. İlerleyen zamanlarda daha kaçı göreceğiz çok merak ediyorum. 3'ü vereyim mi? O 3'ü de var. 3'ü de verebiliyorum. Yok. 1 saat kaldı. Ya benim kömürlerim niye gelmiyor ya kardeşim? Bir dakika ya. Şunu kapatayım. Onlar da olsun, yapacak bir şey yok.
Work starts. All workers double your effort for our divine leader.
Buharlı çelik fabrikası demiş. Sera yalıtımı falan, revir. Ne yapacağız ya? Isıtıcım çok yok ki zaten. Kömür madenciliği. Bir kömürü birazcık abanmamız lazımdı ya. Seni fullleyeyim kral. Sen de fullen. Büyük ihtimalle bunlar yüzünden zaten. Fullen ya. Bak. Bir dakika. Çeliğim var mı? Çeliğim yok. Lanet olsun. Benim şunu yok. Bunu. Bu muydu lan? Yok, bu değil. Bu da değil. Buharlı çelik fabrikasını ilk önce ben bir yapayım. Bu çelikten çok bunaldım artık ya. Ver artık, ver. 15 tane ver şuradan. Heh. Buharlı çelik fabrikası. Her yere koyabiliyor muyum? Yok, buraya koyabiliyorum sadece. Bunu fullleyelim. Ne kadar çok ölen var ya.
People of God, our wise leader declares work done for today.
People of God diyor. 20 tane hal çelik istiyor. Kafayı yiyeceğim ya. Şunu araştırak bari, durmayak boşa. Neler oluyor Mithat? Fulle. Fulle. Sağlık merkezlerini de fullleyelim ki. Arkadaşlar bırakmamaya çalışıyoruz ama yani. Efendim, emrinizle birlikte insanlar kapı kapı gezip eski inancın sembollerini toplayıp yakıyorlar demiş. İnanç korucuları boşan var ya. Oo, huzursuzluk fulleniyor hadi. Haydi bakayım. Peki ben huzursuzluk için şuradan şuraya bir tane mühendis, 10 tane de şey vereyim ben buraya da. Kaptanın sözleri, gece töreni, kırbaçlama. Hadi bakalım. Başka? Bundan sağa çıkamayız diyor. Sana bir şey diyeyim mi? Bana da öyle geliyor. <laughs> Yani bana da öyle geliyor yani, yapacak bir şey yok.
Ne diyor? Sırada mı? Sıra mı var diyor. Ne diyor? Ha, sıra kalmadı diyor. Kömür diyor. Kömür, kömür, kömür mü var? Bir saatlik kömürümüz kalmış.
Get to work. Praise our glorious leader for your labors.
Şurası bizi kurtarır mı ya? Bir dakika. Bir dakika. Sakin, sakin, sakin. Sıcaklık için olan şuradaydı. Lan 20 tane çelik mi istiyorsun sen de? Yazıklar olsun sana be. Şuraya fulle. Oraya öldükçe adam vereceğim. Öldükçe adam vereceğim. Yapacak bir şeyim yok. Şimdi. Arkadaşlar siz bayağı bir soğuksunuz. Sizi şöyle mi? Şu avcı kulübesi değil mi? Şöyle. Hatta bir dakika. Bunlar avcı kulübesi değil mi? Şu avcı kulübesi. O da avcı kulübesi. Şu üçünü alsam bana yeter. Şurayla birleştirebiliyor muyum ya? Şöyle. Aynen. Yola bağlı değil mi? Ah, al sana bağlı artık. Çelik. Çelik, çeliğimiz geldi. Birazcık daha araştırma. Birazcık daha araştırma. Seri, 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 seri. Odun kömürü. Bu odun kömürleri de herhalde iyi veriyor ya. Baksanıza eklenti. Şey peki? Kömürde mi o? Odunda mı? Ne bu? Karakol, işaretçi, buhar merkezi, atölye, fabrika. Kömürde olması lazım. Ha şurada. Bir onu deneyeceğim ya. Bakayım belki o işimize yarayabilir. Sokaktaki kargaşa. Efendim sıkıntılı Vaiz sokaklarda konuşuyor. Vaiz öldürülebilir. Ya, gebersin. Ne diyeyim yani, benim arkamdan iş çeviren adam. Ya öldür baba. Adamları da oraya gömdük. Şu hemen şuraya da bakalım. Ya benim şu an cayır yere otomaton falan basıyor olmam lazım. Çok geride kaldık. Acı çekiyoruz resmen ya.
Your labor is done.
Oo, 27 dakika olmuş. Kaptan sadık bir grup Vaiz takibi saldırdı. Ha, Vaiz'i öldürmüşler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zamanımız bayağı bir geçmiş. Oyuna almışız. Bu sefer de şöyle şu şekilde bir poz verelim. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi ve
<laughs> Yeah,
Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmiyorsanız da düzeltmem gereken yerleri yorumlara yazabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Tek tek yorumlarınızı okuyacağım. Dediğim gibi bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl zorluklar bizi bekliyor ki şöyle bir ısı haritasında şeye baktığımda, takvime baktığımda hiç de iyi şeyler görmüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bölümümüzün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.